Merhabalar arkadaşlar, Survival 2'ye devam ediyoruz. Yanımda her zaman gibi Salih var. Hoş geldin Salih.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar özlemişim lan dondurma tipi. <gasps> Oğlum ölüyor.
Telefon kanım aç.
Benim de aç. Verdiğin tavuk bana yetmedi. Çiğ tavuk göt.
Aa, örümcek var burada. Onun olta yaparız, balık tutarız.
Nasıl balık tutacağız? 11'i yüklememiz lazım. Buradaki göletlerden balık tutulmuyor ki. Siyah yerlerden tutuluyor.
O zaman 12.1'i yükleyelim mi?
Bok yere yaparız. 11'i mi yükleyeceğiz?
Evet, yükleyelim.
Diğer bölümde yükleriz.
12 hayır 1.2 12 1.
11.1 işte.
Ski var ya onda. O değil mi?
He aynen o bölüm. Bu arada ben chest'i genişleteceğim.
Açım lan açım. Sen de yiyebilirim. <gasps> İnek var ilerisinde lan. Selim neredesin? Domuz buldum.
Domuz mu? Oğlum domuz eti haramdır.
Bir de bunun ilerisinde inek var.
Domuz eti haramdır, yeme.
Oh.
Ben madene gideceğim Salim.
Bu ilerisinde inek eti var.
Şu kılıcım yanımda dursun ne olur.
İneğe saldıracağım ben.
Lan ne oldu? Yemişim erroruna. Arkadaşlar kısık sesle konuşabilirim. Boş verin.
Mantar ağacı buldum. Bunun ilerisinde iki tane inek var Selim. Gel. İlerisinde iki inek var.
İki inek.
Evet.
Of neredesin neredesin? Ben de burada bir inek ve domuz buldum.
Bak.
Burada koyun falan var. Ben onları öldüreceğim.
Ya şuradaki kaktüse diyemem senin canın çok az.
Üzgünüm canım, üzgünüm, üzgünüm.
Bir canım. Yarım canım var.
Neredesin? Seni bilmiyorum, görmüyorum.
Buradayım.
Göremiyorum seni.
Bak.
Sen beni görüyor musun? Ben de inek buldum burada.
Ya bakar mısın bana? Al.
Arkadaş ben seni görmüyorum.
Nereye gideyim? Ben seni görmüştüm.
Kayboldum deme bak, bir saat uğraşamam.
Kaybolmadım. Al bak. Bak gel. Gel. İki inek var ya öf. Gidiyorum.
Arkadaş görmüyorum ben seni, ciddiyim. He gördüm, tamam. Oğlum tamam.
Tamam mısın?
Ya Salih ya öldürme, anında ölürüm. Canım az lan. Ben şuradaki bir tane inek etini yiyeyim. Dörtlük açlığım var.
Koyun var lan burada bir tane daha. Onu öldüreyim.
Aa onu da getiririm. Şu an bir tane yatak yapılabilir.
Bende iki tane koyun yünü var o kadar.
Şu etleri pişiririm.
Hadi bak inek. Gördün mü? İnek. Gördün mü inek?
He.
Domuz, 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 domuz. Karnım çok aç benim. Bir yarım canım var be. Seni öldürmem lazım.
Ne?
Ne?
Göt beni niye öldürüyor?
Evet, domuzu öldürdü. Lan yön buldum lan ben.
Benim madende bulduysan boşuna heveslenme.
Hayır, burada başka yerde. Gel.
Öf tamam, tepede kuzumuzu var. Neyse onlara sonra şey yapalım.
Öf.
Oğlum neredesin ya?
Buradayım.
Sana buradayım demek de olmuyor. Ben seni görmüyorum.
O işte yukarı çıkıyorum. Al.
Lan neredesin?
İleri gidiyorum, salak mısın?
He gördüm adını.
Burada bir tane
Kazmamı alıp geliyorum.
Yön buldum bir tane. De şelale var burada.
Sırf bir tane mi? Başka yok mu?
Daha vardır bakayım. Bir de bana yemek ver o kadar.
Tavuk eti kaçlık canım var?
Bir yarım
Canın değil, yemek şeyini soruyorum.
Yarım. Ama canım çok az. Kalbim yarım yarım çok.
Salih hayır, yarım açlıkta yenilmez.
Ama çok canım bak sıfır filan.
Salih. Canın önemli, can önemli. Can ayrımı göster.
Aa, inek ölüyor.
Götüne bak.
Bak. Dedim sana.
Yavaş dedim Salih. Eşyalarını falan alamam ben senin bir saat. Gelip alırsın.
Oyunum dondu. Dur.
Hay senin de şu oyunun donmasını ya. Ben şu şeker kamışlarını topluyorum. Belki bir bokumuza yarar.
Neredesin sen?
Kendi yerini bilmiyor mu Salih?
Nerede öldün lan?
Şuradaki ineği öldüreyim ben.
Eşyam yok. Selim.
Gel burada eşyaları. Ha gördüm seni. Kaktüslerin oraya git.
Hayır, burada bir tane var ya. Burada bir tane. Burada mıydı filan?
Salih gel, kaktüslerin oraya gittin. O eşyaların orada. Denizin oraya bak. Ben şuradaki inekleri falan öldürüyorum artık.
Karnım aç dedim, vermedin. Bak oldu.
Salih yarım açlığa verilmez. Öl daha iyi be. Oha burada 3-4 tane inek var. Çiftleştirsek çok iyi olurdu ya.
İşte levelim de gitmiş.
Lan gaz gördüm la. Gördüm sandım ha.
Bu hafta burada görmedim ben. Öbür hafta, öbür tarafta gördüm şeysi.
Salih ben şu kuzuları keseceğim. İşime yarar.
Ben de onu keseceğim.
Ben evi kaybetsem fena olur ha. Salih bul beni, kayboldum ben.
Ne? İneği öldüremem. Salih neredesin? Bak fena itemler getireceğim.
Yatak yapabileyim.
Neredesin?
Bak bir tane yatak yapabileyim.
Evet buraya biliyorum. Buradan yukarı mı? Salih ben evi kaybettim.
Kaybolmadık mı?
Göster, bul beni. Salih edeceğim, bul beni.
Aa orada bir tane inek var.
Bildiğim ben çöle geldim.
Çöl mü? Yatak yaptım ben bir tane.
Salih bul beni. Aa gördüm seni. O zaman şu hayvanları da öldürüp yanına gelelim.
Neredesin? Domuz domuz.
Dünya kadar domuz var burada ya.
Oldu o zaman.
Pislikler.
Al buldum burada şey maden var ya orada alacağım oradaki onu.
İyi al. Ama ona bir şey yapma.
Bir tane çık. Ah ah.
Kova falan yapıp tarıma başlarız.
Ölüyorum.
Ha durduk yere ne ölüyorsun ya?
Şelale var lan. Kalacağım içeride.
Söyle bana neden yemek ver derken her seferinde normal canını söylüyorsun da yemek açtığını söylemiyorsun. Yiyorsun sonra durduk yere diyorsun hayır çok açım diye. Bok yere yiyorsun ya. Ha bak şuradaki domuzu da alayım. 6 tane oldu Salih. Ama 3 tane iron falan var mı orada? 3 tane falan.
Sadece bir tane bilmiyorum daha.
Neyse ben bulurum iron. Iron bulmak çocuk oyuncağı. İsteyen 100 tane bile bulur yani. Olmazsa anvil yaparız. Bana da yatak yapıyor mu? Bak akşam oluyor. Dünya kadar yemek getiririm ben. Buradaki günleri hesaplasam dükkan açarım.
Yolunu bulamadım lan. Yere düşmüş.
Akşam oluyor Salih çabuk gel. Bul beni.
Hı, aldım. Sadece bir tane daha var burada bir tane maden. Gidek mi ama şelale burası ya.
Akşam oldu, zombilerle savaşacağız. Sonra yine gidersin.
Aa burada. Bak buradayım Selin. Buldum ayını aldım.
Evet tamam iyi bir tane de mi? Of. Okçular mokçular, küçük zombiler, büyük zombiler. Her şey geliyor.
Kaslı zırhlı zombi var mı?
Hayır ama ben kaçıyorum. İskelet midir nedir beni öldürmeye çalışıyor. Sadece ben kaçamayacağım eminim. Şuradan yavaşça geçeyim de örümcek örümcek görmesin.
Aa ölüyorum.
Sen ne ara geldin? Ben görmedim seni. Şu örümceğe falan çatmayayım. Aa bak görüyor beni. 10 kara 10 karom uzaktan mı ne görüyor falan diyorlar. Görme beni. Hayır ben diye bir şey yok.
Aldım.
Kılıç kılıç kılıç.
Bir tane daha koyun gördüm ben burada.
Ana kılıcım yok.
Görüyorum işte.
Neyse yaparım. Ve gerek yok ya.
Yo tamam mı?
Şu etleri ben kızartayım dur. Şunları da koyayım böyle böyle. Ya.
Eve gitmem lazım. Benim karnım çok aç. Etler buldum lan.
Can değil eti söyle.
Hayır. İki.
Ha ona çok aç diyorsun. Sadece yeri geliyor bizim.
Hı.
Chest'e koyuyorum pişen yemekleri.
Bir sürü etim var senin, al.
Alırsın.
Pişirirsin etleri, tamam mı? İnek eti buldum.
Bende de var dünya kadar. Onları pişireceğim.
Bende 3 tane filan var. Hadi pişir. Ben de koyuyorum.
Chest'e koy, ben pişiririm.
Alıyorum. Lan bendeydi lan.
Küçük zombi geliyor Salih arkanda. Oha küçük zombi öldürdü seni.
Selim. Bana yardım etmiyorsun.
Lan görmedim, yarım canım mı vardı, anında öldür. Havuç çıktı. Tarım yapabiliriz.
Neydi?
Havuç çıktı Salih abi, süper ya.
Şu 4 tane. Zombi de gelsin. İçine ikimize yesin.
Al Salih burada eşyalarım.
Ben de koyayım.
Dünya kadar şey oluyor. Bir tane havuç var, onu tarım için kullanırız. Gel al şurada eşyalarını. Etlerini alayım mı?
Al.
Tamam aldım. Al şu yatağı.
Tohumu aldın mı? Ben olta yapacağım.
Tohumu da aldım.
Yatağıma bak.
Oltayı zombileri çekmek için falan da kullanabiliriz ya.
Hop.
Şuraya koyayım ben.
Ben yatıyorum. Nasıl diyorum?
Ben de yapabilirim, dur.
Bak bana bakabilir misin?
Yavaş lan. Düş bize.
Salih hayır, çekil.
Zor modunu kapayım önce. Ölür seni.
Hayır Salih olmaz.
Bana bak. Nasıl diyorum?
Böyle güzelce. Ya Salih savaşalım ya. Ne anlamı var böyle?
Evimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Hadi şu etleri de pişir.
Neyse biz uyuyalım. Sabah gider onu pişer onlar.
Hayır ben inek eti koydum senin 3 tane daha, tamam mı Selim?
Tamam hadi hadi uyu uyu. Hadi.
Oğlum ne alıyorsun etlerimi, inek etlerimi?
E pişiriyorum. Pişir dedin ya.
Ben koyuyorum.
Hadi uyu. Ne çıkıyor?
Nasıl da çıktım da.
Subhanallah ya.
Pişiyor. Koydum inek etlerini.
Bir de tavuk eti var. Hadi uyu uyu.
Hayır domuz etlerimi de pişireceğim de. Tavuklarımı da pişireceğim de Selim.
Ya tamam uyu, onlar uyurken pişer, böyle uzun sürer. Sen hadi uyu.
Çok güzel getirdim.
Ya bak hadi kalkmak yok. Salih. Kalkmak yok. Ya bak Salih küserim ama ya. Bir daha kalkarsan yatma. He sabah oldu. Kır yatağını. Kırıp chest'e koy. Oha dünya kadar inek etimiz var. Ama birkaç tane bile deri bile yok ya. Deriler çok az.
Ya o domuz etimiz çok oldu ya. Bir de size topraktan ev yapalım mı? 64 tane toprağımız var ya.
Yok ben demir kesip yaparım. Şuraya etlerin hepsini koyuyorum ben. Yanıma bir tane et alayım.
Hadi o keti koyacağım ben.
Şimdi yanıma demir kazma alayım. Senin o ayrın nerede? Kızarttın mı ayranı?
Ha, yok bulamadım. Buradaydı. Oradaki madene gidelim mi Selin?
Ben madende demir kazacağım. Gel. Benim açtığım madende de bu şeyler buluyoruz.
Yine durdurdu oyunu.
Sen çıkıp duruyorsun, amacın ne ya?
Oyun durduruluyor. <gasps> Örümcek.
Yani bu kadar sık durduruluyorsa ne anlamı var arkadaş? Yanına ışık al. Yoksa da madende şey çıkar, zombi çıkar. Graveller çıkıyor burada. Yakında iron bulacağım.
Işık mı? Işık yok ki bende.
Işık yap o zaman. Ya vallahi aşkına yap ya.
Var evde bir tane ışık var yeter senin. Bir tane ışık alıyorum yanıma o kadar başka almıyorum. Senin yanına gidiyorum ben.
Tamam at bana o ışığı.
Senin yanına gidiyorum başka yere gider miyim?
Tamam bana o ışığı atacaksın ama.
Neredesin ya?
Ya madene girdim Salih. Sen gelmiyorsun madene. Bana ver.
Al ışık. Bir tane.
Salih sana yuh ya. Git biraz daha yap.
Şuradaki madene gidiyorum da.
Hayır çek git, senin bulduğun ayranı kendin alırsın. Bu benim madenim. Git başka madende şey yap. Yanımda duracağına boş boş.
Ben de demir kazayım yan tarafta.
Tamam orada demir kazma yeri var. Oradan kaz. Burada parçalama etrafı.
Öbür tarafı istediğin kadar çarp parçalayabilirim. Senin ya toprağımız var. Ben olsam topraktan ev.
Hadi iron ya hadi. Gelmedi.
Benim gittiğim madende su var senin. Oraya ben gideceğim ya. Ben oraya gidiyorum.
Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Hadi bay bay.
Bana birisi vurdular.